Günlük sunular. Rab Musa'ya şöyle dedi: İsraillilere buyur ve de ki, bana sunacağınız sunuyu, yakılan sunu ve beni hoşnut eden koku olarak sunacağınız yiyeceği, belirlenen zamanda sunmaya dikkat edeceksiniz. Onlara de ki, Rab'be sunacağınız yakılan sunu şudur. Günlük yakmalık sunu olarak her gün bir yaşında kusursuz iki erkek kuzu sunacaksınız. Kuzunun birini sabah, öbürünü akşamüstü sunun. Kuzuyla birlikte tahıl sunusu olarak dörtte bir hin sıkma zeytinyağıyla yoğrulmuş, onda bir efa ince un sunacaksınız. Günlük yakmalık sunu, Sina Dağı'nda başlatılan Rabbi hoşnut eden koku olarak yakılan sunudur. Kuzuyla birlikte dökmelik sunu olarak dörtte bir hin içki sunacaksınız. Dökmelik sunuyu Rab için kutsal yerde dökeceksiniz. Öbür kuzuyu akşamüstü yakılan sunu ve Rabbi hoşnut eden koku olarak sabahki gibi tahıl sunusu ve dökmelik sunu ile birlikte bana sunacaksınız. Şabat sunuları. Şabat günü bir yaşında kusursuz iki erkek kuzuyla birlikte tahıl sunusu olarak zeytinyağıyla yoğrulmuş onda iki efa ince un ve onun dökmelik sunusunu sunacaksınız. Günlük yakmalık sunuyla dökmelik sunusu dışında her şabat günü sunulan yakmalık sunu budur. Yeni ay sunuları. Her ayın ilk günü Rab'be yakmalık sunu olarak 2 boğa, 1 koç ve 1 yaşında kusursuz 7 erkek kuzu sunacaksınız. Her boğa ile birlikte tahıl sunusu olarak zeytinyağı ile yoğrulmuş onda 3 efa ince un, koçla birlikte tahıl sunusu olarak zeytinyağı ile yoğrulmuş onda 2 efa ince un, her kuzuyla da tahıl sunusu olarak zeytinyağı ile yoğrulmuş onda 1 efa ince un sunacaksınız. Bu yakmalık sunu, Rabbi hoşnut eden koku, yakılan sunu olacaktır. Her boğayla dökmelik sunu olarak yarım hin, koçla üçte bir hin, her kuzuyla dörtte bir hin şarap sunacaksınız. Yıl boyunca her yeni ayda yapılacak yakmalık sunu budur. Günlük yakmalık sunuyla dökmelik sunusu dışında Rab'be günah sunusu olarak bir teke sunulacak. Fısıh sunuları. Rabbin fısıh kurbanı 1. ayın 14. günü kesilmelidir. 15. gün bayram olacaktır. 7 gün mayasız ekmek yiyeceksiniz. İlk gün kutsal toplantı düzenleyecek, gündelik işlerinizi yapmayacaksınız. Rab için yakılan sunu, yakmalık sunu olarak 2 boğa, 1 koç ve 1 yaşında 7 erkek kuzu sunacaksınız. Sunacağınız hayvanlar kusursuz olmalı. Her boğa ile birlikte tahıl sunusu olarak zeytinyağı ile yoğrulmuş onda 3 efa, koçla onda 2 efa, her kuzuyla onda 1 efa ince un sunacaksınız. Günahlarınızı bağışlatmak için de günah sunusu olarak bir teke sunacaksınız. Her sabah sunacağınız günlük yakmalık sunuya ek olarak bunları da sunacaksınız. Böylece her gün Rabbi hoşnut eden koku olarak yakılan yiyecek sunusunu 7 gün sunacaksınız.
Bunu günlük yakmalık sunuyla dökmelik sunusuna ek olarak sunacaksınız. 7. gün kutsal toplantı düzenleyecek, gündelik işlerinizi yapmayacaksınız. Haftalar Bayramı'nda sunulacak sunular. İlk ürünleri kutlama günü, Haftalar Bayramı'nda Rab'be yeni tahıl sunusu sunduğunuzda kutsal toplantı düzenleyecek, gündelik işlerinizi yapmayacaksınız. Rabbi hoşnut eden koku, yakmalık sunu olarak 2 boğa, 1 koç ve 1 yaşında 7 erkek kuzu sunacaksınız. Her boğa ile birlikte tahıl sunusu olarak zeytinyağı ile yoğrulmuş onda 3 efa, koçla birlikte onda 2 efa, her kuzuyla da onda 1 efa ince un sunacaksınız. Günahlarınızı bağışlatmak için de bir teke sunacaksınız. Günlük yakmalık sunuyla tahıl sunusuna ek olarak bunları dökmelik sunuyla birlikte sunacaksınız. Sunacağınız hayvanlar kusursuz olmalı.